İlk olarak beş litre ağırlığındaki Evin marka ayçiçek yağı ile başlayacağız. Bu ürünün fiyatı yüz elli iki lira. Mintax marka dört litre ağırlığındaki yoğun çamaşır suyunun fiyatı kırk lira. İçim marka bir litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı on yedi elli. Mis marka altı yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynir kırk iki elli. dokuz kilogram ağırlığındaki Ariel'in fiyatı yüz yirmi altı lira. dört litre ağırlığındaki Pril markasına ait bulaşık sıvısının fiyatı doksan beş lira. Mis marka beş yüz gram ağırlığındaki yağlı kaşarın fiyatı elli dört elli. Mis marka bir kilogram yarım yağlı toz peynirin fiyatı seksen beş lira. dört kilogram ağırlığındaki Mintax markasına ait bulaşık deterjanının fiyatı ise elli beş lira. bir kilogram ağırlığındaki İçim markasına ait tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen lira. bir kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı elli sekiz lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Domestos marka büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı otuz beş lira. Ebru markasına ait dört litre ağırlığındaki sıvı sabunun fiyatı elli lira. bir buçuk kilogram ağırlığındaki Ariel markasına ait çamaşır deterjanının fiyatı elli lira. Mintax marka bir kilogram elde yıkama toz deterjanının fiyatı on altı lira. Mintax marka yüz adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yüz lira. Fairy marka yedi yüz elli milim ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı yirmi dokuz elli. Mis marka beş yüz milim ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı sekiz lira. Şok marketlerde bu hafta dört litre ağırlığındaki Asperos aspirinin fiyatı elli lira. Mis marka beş yüz gram ağırlığındaki tuzlu tereyağın paket fiyatı altmış lira. bir kilogram ağırlığındaki tereyağın fiyatı yüz dokuz lira. iki buçuk kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz iki lira. Beğen ve abone olmayı lütfen unutmayın. Taşkale marka bir kilogram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı kırk beş lira. iki yüz yirmi beş gram ağırlığındaki kaşar peynirinin fiyatı yirmi yedi elli. üç yüz elli gram ağırlığındaki koyun sütlü beyaz peynirin fiyatı kırk yedi lira. Mis markasına ait iki kilogram ağırlığındaki doğal yoğurdun fiyatı yirmi dokuz lira. bir kilogram ağırlığındaki Anadolu Mutfağı markasına ait nohutun paketi yirmi iki lira. bir kilogram ağırlığındaki süzme beyaz peynirin fiyatı elli yedi lira. Fairy markasına ait seksen dört adetten oluşan kapsülün fiyatı iki yüz lira. Mis marka dört yüz gram ağırlığındaki labnenin paket fiyatı yirmi sekiz lira. Taşkale marka bir kilogram ağırlığındaki tahinin fiyatı elli beş lira. Pınar markasına ait bir kilogram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı altmış yedi lira. iki yüz elli gram ağırlığındaki Bizim markasına ait paket margarinin fiyatı on bir lira. dört buçuk kilogram ağırlığındaki Tursil Matik'in fiyatı ise doksan lira.
bir kilogram ağırlığındaki taze toz peynirin fiyatı doksan beş lira. Finish marka seksen adetten oluşan tabletin fiyatı yüz kırk dokuz lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. iki yüz adet peçetenin fiyatı on iki lira. Pınar marka bir litre ağırlığındaki tam yağlı sütün fiyatı on yedi elli. Mintax marka dört buçuk kilogram ağırlığındaki renkler için matiğin fiyatı yetmiş dört lira. dört yüz gram ağırlığındaki Mis markasına ait labnenin fiyatı yirmi beş elli. Evin markasına ait bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı otuz beş elli. Altın Kılıç marka üç yüz gram ağırlığındaki eski kaşarın fiyatı kırk yedi elli. Duru marka altı yüz gram ağırlığındaki banyo sabunu çeşidinin fiyatları kırk beş lira. Mis marka yedi yüz elli gram ağırlığındaki tam yağlı taze beyaz peynir kırk iki lira. bir kilogram ağırlığındaki Çaykur markasına ait tiryaki çayın paket fiyatı yetmiş iki lira. Mintax marka iki buçuk litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı yirmi lira. yüz seksen gram ağırlığındaki Pınar Labne peynirinin fiyatı ise yirmi bir elli. Türk Şeker markasına ait beş kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı seksen beş lira. Namet marka iki yüz elli gram ağırlığındaki kangal sucuğun paket fiyatı seksen lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki Özkovan markasına ait kavanozdaki çiçek balının fiyatı yetmiş lira. Mis markasına ait olgunlaştırılmış üç yüz elli gram inek peynirinin fiyatı otuz yedi lira. Piyale marka iki kilogram ağırlığındaki tam buğday ununun fiyatı yirmi dokuz lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki Fax markasına ait kalıp sabun çeşitlerinin fiyatları otuz lira. Tursil markasına ait on kilogram ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı yüz doksan bir lira. Piyale markasına ait beş kilogramlık unların fiyatları ise elli beş lira. iki buçuk litre ağırlığındaki Mintax markasına ait yüzey temizleyicinin fiyatı yirmi yedi lira. Mis marka beş yüz gram ağırlığındaki kaşar peynirinin adet fiyatı elli dört elli. İçim marka yedi yüz gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peynirinin fiyatı doksan lira. Şok marketlerde bu hafta salamura siyah zeytinin fiyatı kırk lira. Koska marka yedi yüz gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı ise elli beş lira. Anadolu Mutfağı markasından bir kilogramlık kuru fasulyelerin paketleri yirmi altı lira. Ünal marka altı yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen yedi lira. beş kilogram ağırlığındaki büyük boydaki Altın Küp markasına ait toz şekerin paket fiyatı yüz yirmi iki lira. Fairy marka elli adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yüz yetmiş beş lira. Şok marketlerde bu hafta yedi yüz elli milim ağırlığındaki Ebru markasına ait sıvı sabun çeşitleri on yedi lira. Ülker marka dört yüz gram ağırlığındaki Çoka Kremin fiyatı otuz dört lira.
bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin paket fiyatı yirmi üç elli. Anadolu Mutfağı marka bir kilogram ağırlığındaki nohutlu paket fiyatı yirmi iki elli. Alo markasına ait dört buçuk kilogram ağırlığındaki kar çiçeği çamaşır deterjanının fiyatı yüz on üç lira. beş yüz milim ağırlığındaki yağ temizleyicinin fiyatı on altı lira. Fairy marka yedi yüz elli milim ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı yirmi sekiz lira. bir litre ağırlığındaki yumuş deterjanın fiyatı yirmi üç lira. Mis marka beş yüz gram ağırlığındaki tuzlu tereyağın fiyatı ise elli dokuz yetmiş beş. Evim marka iki yüz elli gram ağırlığındaki kase margarinlerin fiyatları dokuz lira. Lezzetli marka iki yüz seksen gramlık dana sucukların fiyatları kırk altı elli. Bavnit marka üç yüz gram ağırlığındaki piliç nuggetların paketleri on beş yetmiş beş. beş yüz gram ağırlığındaki Kayseri mantısının paket fiyatı ise otuz üç elli. Finish marka elli adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yüz elli lira. Ülker marka iki yüz elli gramlık kase margarinin fiyatları on üç elli. Mintax marka bir buçuk kilogram çamaşır deterjanının fiyatı otuz lira. Finish marka doksan adet kapsülün fiyatı yüz otuz beş lira. Mintax markasına ait dört buçuk kilogram çamaşır deterjanı seksen beş lira. Alodon beyazlar ve renkler için deterjanın fiyatı iki yüz on beş lira. Pril marka yedi yüz elli milim bulaşık sıvısı yirmi dokuz lira. Mintax marka beş adetten oluşan temizlik bezinin setinin fiyatı on iki lira. yedi yüz elli milim ağırlığındaki Fairy marka losyonun fiyatı yirmi sekiz lira. Mintax marka iki adet mikrofiber cam bezinin fiyatı on beş lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.